Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber robloxta
Squid Game oynuyoruz.
Evet, yanımda Kıvanç da var, değil mi?
Evet. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ama size bir soru soracağım. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Egemen diyor ki 3 aydır video atmıyorum. Bugünlerde attığım videolarda, ay bazı videolarda diyorlar takipçilerim, abi Kıvanç nerede? Kıvanç çok komik espriler yapıyor. Abi Kıvanç'ı getir, Kıvanç'ı özledik diye yorumlar yapıyormuşsunuz. Bunlar doğru mu değil mi diye yorumlara yazın arkadaşlar. Gerçekten merak ettim.
Arkadaşlar şimdi Squid Game oynayacağız. Bu arada ben ilk defa Squid Game çekiyorum size. Yarın arkadaşlar, yarın hızla bekleyin. Yarın Asel'le bir tane parkur oyunumuz videosu gelecek.
Evet, yani parkuru ben yapacağım. Abim birazcık
Sen babamın telefonunda mı oynayacaksın?
Evet abim.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar saat tam tamına 12'de video başlayacak.
Evet, Egemen'le Asel'in parkur videosu. Ama arkadaşlar bu arada size bir büyük haberim var beni sevenler için.
Bugün Kıvanç'ın doğum günü.
Doğum günüm.
Şimdi Allah, ben burayı biliyorum. Hayatta kalıyoruz. Acaba kim? Kimim lan ben?
Ben. Sen.
Player mi, oyuncu muyum? Player'ı.
Play.
Sen misin yani?
Bakalım gör. Ananı avradım. Pardon pardon pardon.
Yok.
Hadi öldür öldür.
Arkadaşlar bu arada Egemen her
Aa!
Aa, Squid Game.
Evet, bebek oyunu. Arkadaşlar bu oyunu söyleyeyim size. Oyunda eğer bebek
Biliyorlar.
İşte zaten Squid Game oynayan kırmızı ışıkta duruyorsunuz arkadaşlar.
Sus. Susun bakın.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Squid Game ile ilgili size bir bug söyleyeyim mi? Bak bu oyundayken size bir bug söyleyeceğim. Bu oyunda bebek dokoma gochi piyastengeda dediği gibi ilerleme tuşunu bırakın.
Aa, öldüm.
Bilerek vurmuşlardır oğlum seni.
Yok, gerçekten de şey yaptım. Hareket ettim.
Bilerek ettim deme.
Bilerek etmedim.
Piyastengeda.
O da
Arkadaşlar
Bu Squid Game'in ikinci bölümleri de gelecek.
İkinci, üçüncü, dördüncü. Arkadaşlar bu arada yakında Egemen'in veya benim kanalımda da şöyle bir video çekeceğiz. Kıvanç'ın tabletinde Evet.
ne var?
Ama göstereceğiz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yorumlara yazın. Eğer hiç okulda geziye gitmeyenler varsa tek kampüs okuluna gelsinler. Çünkü cuma günü bizim gezimiz var. Hayvanat bahçesine gideceğiz. Hayvanat bahçesinde bir tane üstü açık otobüse bineceğiz. Hayvanlara gezeceğiz falan, öyle şeyler yapacağız. İsteyen tek kampüs okuluna kendini yazdırabilir. Gezi, hayvanat bahçesi gezisine gelebilir.
Hayvanat.
Hayvanat bahçesine gezisine gelebilir. Ha arkadaşlar bu arada hayvanat bahçesi demişken.
Evet de.
Hayvanat bahçesi demişken yeni oyun çıktı. Bir sürü yeni oyunlar çıktı. Play Store'da o oyunları size tanıtmak istiyorum. İlk olarak neydi o? Komşularınıza yemek götürmek isimli bir oyun.
Lama oyunu vardı.
Evet.
Hungry Lama vardı.
Evet, Hungry Lama oyunu şöyle bir oyun ama bu söylediklerimin bazıları korku, bazıları eğlence oyunu. Şimdi aslında hepsi korku oyunu sayılır da bir tanesi sayılmaz diyelim. Ay sayılır pardon. Arkadaşlar şimdi Hungry Lama isimli oyunumuz şöyle. Şimdi biz Şimdi 2D bir tane yerin içindeyiz.
dinleyin arkadaşlar.
Sanki kağıttan çizilmiş bir lama var. Her yer kağıttan çizilmiş. Biz bir lamayız ve mağarada uyanıyoruz. Uyanınca ormana gidiyoruz. Ormana gidip meyve topluyoruz. Herkes oyunun başında aç bir lamayı meyvelerle beslediğimiz güzel bir çocuk oyunu olduğunu sanacak ama sonradan oyun gitgide korkunçlaşacak. Oyunda böğürtlen topladıktan sonra ilerlediğimizde bir tane muz köpek görüyoruz. Sonra o muz köpek canlıyken onu yiyemiyoruz. Ama bizim bir taş almamızı söylüyordu ses. Taşı alıp köpeği ezip öldürüyoruz ve içini yiyoruz. Sonra da yolda 3 tane, bir tane elma, portakal ve armut kafalı çocuklar görüyoruz. Onlar bizimle oyun oynamak istiyor. Ve oyun oynarken yakalamaca oynamak istiyor.
Oğlum lan sen niye bunları anlatıyorsun ki? Biz videoyla bir şeyler anlatmamız lazım.
Doğru.
Lan yeniden.
Yeniden Squid Game'in bu bölümü Kızı.
Kızı.
İşte. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bismillah.
Hepsi.
Evet arkadaşlar şu anda bebek Işık dedi. Yeşil ışık. Yeşil ışık. Hoppala duralım bakalım.
Donuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada size bir söz söyleyeyim mi?
Lan!
Hareket etmedik.
Arkadaşlar size bir söz söyleyeyim mi? Komik bir söz. Şimdi, arkadaşlar Super Mario oyununda Super Mario bir kedi olur ama o sırada Recep İvedik kuru fasulyeciye gider. Ay bir tane tatlıcıya gider. Der ki bana bir tane tatlı versene kardeş. Sonra müdür de der ki tatlı yok, kuru fasulye var, yer misin? Yerim, seni bile yerim. Super Mario. Dınınınının. Din din din.
Arkadaşlar ben işte bu Squid Game'i size çek. Saç arıyor Kıvanç. Arkadaşlar ben bu Squid Game'i size çok çekmek istiyordum ve sonunda çektim.
Hadi başım. Ne oldu?
Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeyim.
Lan bunlar ne ara buraya? Ben uzun zamandır şey çekmek istiyordum zaten. Squid Game. Aynen. Çekemiyordum. Arkadaşlar vallahi uzun zamandır video gelmiyordu.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi siz Egemen'in videolarını izliyorsunuz ya. Benim de bir tane kanalım var. Yeni kanal açtım. İsmi My Singing Monsters Pro. Benim yani kanalımın resmi üstünde My Singing Monsters yazıyor. Yanında da My Singing Monsters karakterler falan var. O karakterler öyle bir resim gördüğünüzde o benim kanalım. Tıklayıp ona abone olabilirsiniz. Bir sürü güzel videom var. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Egemen'in kanalına da benim kanalıma da. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Egemen benim yerime komik konuşmalar yapsın şimdi.
<laughs> Video başlayacak. Arkadaşlar benim yarın gerçekten de gelecek ha video. Heh. Kıvanç gel sen oyna. Ben yemek yiyene kadar Kıvanç oynayacak. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hadi getir onu yemeğine. Çabuk.
Tamam.